Evet, kaldığımız yerden ana lig karşılaşmalarına devam ediyoruz. Şu anda 2. lig maç 3'te. Evet, maça giriş yapıyoruz. Quaztolla takımıyla oynayacağız. Bir oyun planımızı değerlendirelim. Evet. Sakatlığı devam eden oyuncumuz Özer Hurmacı. Sakatlığı devam ettiği için yerine Özgür Çek'i oynatıyoruz. Şu andaki düzenle maçımıza girebiliriz. Ayarladığımız bir düzen zaten. Formayı değiştiriyorum ve maça başlıyoruz. Evet, maç başladı. Mehmet Topal. Mehmet Topal'dan Serdar'a. Serdar'dan Gökhan'a sağ tarafta. Gökhan geri çekti. Geri çekti, Serdar'a tekrar attı. Serdar'dan Egemen'e. Egemen sol kanada gördü. Evet, topu açtı. Hasan Ali şu an topunu sürüyor. Uzun bir pas atacak. Müthiş bir pas geldi. Sow tek de çekti. Şimdi Sow kaleyi gördü. Aşıttırma bir vuruş olmadı. Aşıttırma bir vuruş denedi Sow, olmadı. Güzel bir ataktı. Güzel çekti. Güzel vurdu. Kıl payı kaçtı diyebiliriz. Evet, şimdi Mehmet Topuz kafa topunda, evet, kayıt alabilecek mi? Alamadı. Şimdi Mehmet Topal. Mehmet Topal baskı var. Evet, alamadık. Şimdi kayıt baskıyı sürdürüyor. Evet, defans arkasına bir pas denediler. Volkan'da kaldı. Volkan Demirel eliyle başlattı Hasan Ali'ye. Hasan Ali'den şimdi sol kanada Özgür Çek. Özgür Çek güzel bir pas attı. Evet, Musa Sow bugün bunları çok iyi yapıyor. Musa şimdi çekti. Şut gelecek. Çok düşük. Çok zayıf bir şut oldu bu. Musa Sow var. Özgür Çek orada topu kaparsa çok tehlikeli olur. Ayağından kaçtı. Ayağından kaçırdı. Şimdi Mehmet Topal. Mehmet Topal'dan Özgür'e doğru attı ama geçmedi. Geçseydi çok iyi bir pozisyon olabilirdi. Baskı taçı getirdi. Taç bizim. Evet, şimdi Hasan Ali. Hasan Ali taç atışını kullandı. Mehmet Topal biraz zorlansa da aldı topu. Şimdi Özgür. Özgür sol kanattan gidiyor. Şimdi attı ama geçiremedi topu. Özgür şimdi baskısını yapacak. Topu kazandı. Çok güzel. Musa Sow. Musa Sow. Musa. Musa pas atacak adamın arkadaşını aradı. Şimdi Evet, Gökhan pas atacak. O çok geç kaldı. Çok geç kaldı. Tehlikeli bir pozisyon. Pası çıkaramadı rakip oyuncular. Orada faul bekliyoruz. Faul vermedi hakem. Devam ettirdi. Şimdi Egemen de aynı şekilde aldı. Egemen'den Musa Sow'a. Musa Sow'dan şimdi Özgür'e. Özgür tekrar Musa yatar mı? Musa'dan Kayt'a. Kayt. Kayt. Gol olması içten bile değildi ama olmadı. Kaleci atışını kullanıyor rakip. Evet. Kaleci atışında Mehmet Topuz yetişemedi. Sto baskı yaptı. Mehmet Topal baskı yaptı. Arkaya doğru atılan bir top. Şimdi Hasan Ali kalecisi Volkan'a döndü. Volkan'dan tehlikeli bir pas. Şimdi Gökhan'a geldi top. Gökhan ileriye doğru attı. Kayıt'ı çok güzel gördü. Kayıt şimdi tek pas atacak. Musa oradan sert bir şut geldi. Olmadı. Sert bir şut geldi, olmadı. Güzel bir ataktı. Derinlemesine ara paslarla Fenerbahçe ceza sahasına girmeye çalışıyor. Sto bugün gelmedi. Hasan Ali. Hasan Ali'den Egemen Korkmaz'a Mehmet Topuz aldı. Mehmet Topuz şimdi Özgür'e attı. Özgür bir ara pası attı. Musa Sow topu aldı. Şimdi Musa çekti. Çekti. Kayıt attı. Kayıt vurur mu? Vurdu. Kaleci de. Kaleci topu aldı. Şimdi Kayıt orta sahada baskı yapıyor. Rakip oyuncularda kaldı top. Baskı gelecek. Serdar'dan kalecisine soğukkanlı bir defans sergiliyor Serdar. Hasan Ali. Hasan Ali şimdi arabasını attı. Özgür. Özgür topu geri çekemedi. Biraz güçsüz kalıyor oyuncularımız. Şimdi Mehmet Topal'dan Hasan Ali'den Özgür'e. Özgür şimdi Musa Sow'a attı. Musa. Musa'dan Mehmet Topuz. Au, geçmedi. Sov offside'da kaldı. Oraya atmak istemedi ama şimdi geçer mi? Geçmedi. Güzel bir pozisyondu. Yakalayabilirdi Fenerbahçe. Evet, Mehmet Topuz şimdi. Evet, Musa Sow'a yine geçmedi top. Mehmet Topal şimdi baskı yapacak. Taça çıkacak büyük ihtimalle, top tutamayacak. Tuttu ama bizde kaldı. Şimdi güzel bir pas geldi. Musa Sow geri çekti. Musa şimdi içeriye doğru girmenin peşinde. Şutunu çekti. Kaleciden sekti. Kayıt yetişir mi? Kayıt. Kayıt.
Kayıt bir adım önde olsa gol atması içten bile değildi. Kaleci orada bir hata yaptı. Şimdi Kayıt bu topu alabilecek mi? Topu aldı. Ortasını açacak. Kaleciye gitti. Kaleciye gitti. Zor bir toptu çizgide. Zor yetişti. Ortası da kaleciye gitti maalesef. Şimdi Özgür. Özgür'den Mehmet Topuz'a şimdi Kayıt'ı attı. Musa Sow şut çektirmediler. Musa sert bir şut çekecekti. Gökhan Gönül'den müthiş bir müdahale. Şimdi Gökhan Sto attı. Sto şimdi güzel bir pas. İçeri girecek Kayıt. Ama offside. Ama offside. Bir adım, bir adım geride olsa offside olmayacaktı. Güzel bir pozisyon yakalanacaktı ama olmadı maalesef. Şimdi Musa Sow, Musa, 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 Musa! Fenerbahçe yüklendikçe yükleniyor. Evet, pozisyon tekrarını izliyoruz. Musa Sow aslında güzel de çekti. Bomboşken yani dışarıya vurdu. Kötü oldu. Şimdi Mehmet kafa topuna çıktı. Alamadık. Özgür baskı yapıyor. Mehmet Topuz. Mehmet Topuz baskı yaptı. Şimdi Mehmet Topal aldı. Evet. Şimdi Musa Sow. Musa ara pası geçmedi. Ara pası geçmedi. Çok güzel bir ara pası gelecekti. Evet, şimdi Gökhan Gönül baskı yaptı ama taça çıktı. Yakalayamadık. Evet. Sto. Sto baskı yapıyor. Mehmet Topal da yanına geldi. Şimdi kazandı topu. Kayıt alamadı. Araya girdiler. İlk yarının son düdüğü çaldı. Fenerbahçe 0, Quaztolla 0. İlk yarıda ezici bir üstünlüğümüz vardı ama gol gelmedi. Biraz daha sağlam ayaklara ihtiyaç duyabiliriz. Bir 15 dakika daha devam edelim. Sonra ooo, çok sert, çok sert. Evet, ikili arasında tartışma. Evet, tartışmalar sürüyor. Bu sakatlayıcı bir hareketti. Musa biraz haklı. Yani evet. Şimdi Özgür. Özgür penaltı almak için içeriye doğru girdi ama defans buna izin vermedi. Musa Sto attı. Sto çok sert vurdu, olmadı.
Oo, çizgide olmadı. Nefesim kesildi pozisyonda. Şimdi güzel ataklar geliyor Gökhan Gönül. Gökhan, Gökhan. Şimdi Kayıt'a attı. Kayıt'tan Mehmet Topal'a Gökhan. Mehmet Topuz. Oo, şut çektirmediler. Çok iyi bir müdahale geldi defanslarından. Şimdi Egemen orada hata yapmaz. Egemen'den Gökhan'a. Gökhan'dan şimdi Stoğa. Stoğa atma, offside. Çok geç kaldı. Çok. Yani şurada ayağını aldığı gibi atsaydı kaç çok hızlı bir şekilde geçti içeriye doğru. O olmadı. Şimdi üstünden çalım denedi. Aa, Gökhan Gönül uyanamadı. Görmedi topu ama Serdar o hatayı telafi etti. Şimdi Sto faul var sanki ama bir itme olabilir mi diye baktık. Offside olur mu? Offside. Offside. Güzel geldiler ama offside'tı belliydi. Şimdi Serdar. Serdar'dan Gökhan Gönül'e. Gökhan Gönül yetişemedi topa. Biraz hızlı bir top oldu. Biraz daha sakin olmamız lazım. Biraz daha sakin olursak golü rahat bir şekilde bulacağız. Rakip çok güçlü bir rakip değil. Ama gol yollarında sıkıntıya giriyoruz. Bir de değişiklik yapalım bence. Evet, Alex'i biraz daha kaleye yakın oynatacağız. Forvetler biraz daha uç kısımda. Oo, bu çok kötü oldu. Adama çarptı. Neyse ki bizde Hasan şimdi hatasını telafi edecek. Evet. Mehmet Topuz. Mehmet Topuz'dan Gökhan Gönül'e. Gökhan Gönül'den şimdi Kayıt'a gelir mi? Kayıt güzel bir fake attı. Şimdi Musa'ya gelmedi. Musa az daha dışarıda kalmış olsa o golü yapması içten bile değil. O Özgür biraz hızlı hareket etseydi bu da yapabilirdi. Bir kontra atak mı? Tehlikeli. Geçmesin. Geçmedi. Güzel.
Defans konusunda biraz katı bir takımla oynuyoruz. Gol be! Hasan Ali oradan çok iyi gördü. İçeriye girdi. Musa Sow golünü attı. Zor geldi. Gol gerçekten zor geldi. Çok sevinç yarattı. Evet, pozisyonu tekrar izliyoruz. Burada Mehmet Topuz boşluğa sürdü topu. Hasan Ali müthiş bir yere geldi. Oradan çok iyi çıkardı. Çok iyi çıkardı ve golü bulduk. Evet, Alex baskı yaptı. Alex yetişebilecek mi? Yetişemedi. Evet, değişiklikler olmadan golü bulduk. Evet, rakip baskıya, onu da baskıyı arttırdık. Ve ateşleyici güç. Musa Sow 2 yapacak mı? Olmadı. Olmadı. Kaleye bulan şut 10. Rakip takımın hiçbir atağı yok. Şu anda ezici bir üstünlüğümüz var. Şimdi Alex kafa topunu alamadı. O müthiş bir müdahale geldi. Sow anlayamadı. Gökhan yapma. Yanlış yerde, yanlış zaman. Kaleci. Oradan Volkan Demirel Egemen'e. Egemen'den Hasan Ali Kaldırım'a. Şimdi Musa Sow'a. Musa Sow'dan tekrar Hasan Ali, tekrar Musa'ya. Şimdi dışarıya atmak istedi Musa Sow, olmadı. Alex baskıyı yaptı. Alex bu sefer yine tutamadı. Alex güzel baskı yapıyor ama bir türlü topun sahibi olamadı. Şimdi Musa Sow baskı yapıyor. Alex'ten şimdi Özgür. Özgür şimdi Sto attı. Sto çekti, Gökhan'a attı. Gökhan'dan şimdi Mehmet Topuz sert şut çekti ve gol. Müthiş bir gol. Mehmet Topuz çok iyi bir gol attı. Sevincinde haklı. Gerçekten çok iyi bir gol geldi. Çok çok iyi bir gol. Pozisyonu tekrar izliyoruz. Stoch sağ kanada girdi. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül geriye doğru çıkardı. Boşluğu gördü. Sert bir şut. Müthiş bir gol geldi. Görüyorsunuz, harika bir gol.
Evet. Kayıt. Kayıttan Mehmet Topuz. Mehmet Topuz baskıyı yaptık ama alamadık. Şimdi köşede Hasan Ali. Hasan Ali kaptı. Faul verdi hakem ama çok faullü bir pozisyon değildi. Dakika 83. Evet. Uzaklaştırmak gerekir. Rafinha aldı topu ama orada müdahalemizi yaptık. Evet, Topuz biraz topun şiddetini ayarlayamadık. Özgür Çek. Özgür Çek yanlış yere gitti. Direkten dışarı çıktı. O tehlikeli bir ataktı. Bir anda rakip. Evet, şimdi ileriye doğru Alex. Alex'ten Musa'ya olmadı. Şimdi Mehmet Topuz Özgür Çek'e attı. Özgür Çek. Şimdi Kayıt attı. Kayıt. <laughs> Oh. Sert bir baskı geldi. Şimdi Kayıt aldı ama faul oldu. 89. dakika. Evet, şimdi Egemen Korkmaz, Hasan Ali. Hasan Ali Özgür Çek'e attı pasını. Özgür Çek'ten Musa'ya. Musa içeriye doğru pas atmak istedi. Olmadı. Bir duvar pası yaptılar. Oradan çıktı rakip. Evet, şimdi Özgür Çek. Özgür Çek baskısını yapıyor. Yanına Hasan Ali de geldi. Kazandık. Şimdi Musa'ya attı ve maç bitti. Maç bitti. 2-0. 11 şutumuz var. 5'i kaleye buldu. Rakibin 4 şutu ancak biri kaleye buldu. Kaleye bulan 5 şutumuzun ikisi gol oldu arkadaşlar. Bu maç için şimdilik bu kadar. Diğer maçta görüşmek üzere.